Herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda Redmi Note on bir Pro ile Redmi Note on bir beş G'yi karşılaştıracağız ve fiyatlarına da değinip fiyatına oranla hangisi daha başarılı, hangisini almak daha mantıklı bu konu hakkında konuşacağız. Ve videoya geçmeden önce de alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi cihazlarımızın dış tasarımıyla başlarsak telefonlarımızın arka kısmında Note on bir Pro'da kenarlardan daha keskin hale getirilmiş olan köşeli bir tasarım yapısı önümüze çıkarken Note on bir'de ise Pro'ya kıyasla daha kavisli bir tasarımla karşılaşıyoruz. Bunun yanında kamera modülü de ana kameramız en üst kısımda olacak şekilde dikey bir modülün içine yerleştirilmiş ve arka kapak tasarımında simli bir yapının kullanıldığını görüyoruz. Redmi Note on bir Pro'da ise daha mat bir yüzey karşımıza çıkıyor. Bunun yanında kamera modülünün çıkıntısı da önceki seriye göre iki cihazda da bayağı bir artmış durumda. Ön kısma baktığımızda ise Note on bir Pro'da yan çerçeveler ve çene kısmı çok ince tutulmuşken Redmi Note on bir'de ise çene kısmındaki boşluk biraz daha büyük bir şekilde önümüze sunulmuş. Kalınlık ve ağırlık olarak da Redmi Note on bir Pro sekiz nokta otuz dört milimetrelik kalınlığa sahipken Note on bir'de ise sekiz nokta yetmiş beş milimetrelik kalınlığı görüyoruz. Ağırlık olarak da Note on bir Pro iki yüz yedi gram, Note on bir'de ise yüz doksan beş gramlık bir ağırlık önümüze sunulmuş. Malzeme yapısı olarak da Note on bir Pro'da arka kapağımızda cam bir yüzeyi görürken çerçevelerde ise iki cihazımızda da plastik bir yapının kullanıldığını söyleyeyim. Buna ek olarak iki telefonumuzda da üç buçuk milimetre kulaklık jackına yer verildiğini de belirtelim. Ekran kısmına bakarsak Note on bir Pro'da altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED Full H D Plus üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuyla gelen yüz yirmi hertz tazeleme ve üç yüz altmış hertz dokunma hassasiyeti sunan oldukça kaliteli Samsung üretimi bir AMOLED ekran önümüze çıkıyor. Note on bir tarafında ise altı nokta altı inç boyutunda I P S L C D bin seksen iki bin dört yüz çözünürlüğünde üç yüz doksan dokuz P P I piksel yoğunluğuyla gelen doksan hertz tazeleme ve iki yüz kırk hertz dokunma hassasiyeti sunan gayet akıcı bir ekran önümüze çıkıyor. Bunun yanında H D R on desteğinin de yalnızca Note on bir Pro'nun ekranında olduğunu söyleyeyim. Parlaklık oranı olarak da Redmi Note on bir Pro'da bin iki yüz nit gibi çok yüksek bir değere ulaşabilen bir parlaklığı görüyoruz. Yani güneş ışığı altında da bu ekran bizi kesinlikle üzmüyorken Redmi Note on bir'de ise dört yüz elli nit parlaklığıyla yüksek ışıklı ortamlarda ekranı görme konusunda zorluk yaşayabiliyoruz. Telefonlarımızın Yonga seti tarafında ise Redmi Note on bir Pro'da MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi, Note on bir'de ise Dimensity sekiz yüz on işlemcisini görüyoruz. Note on bir Pro'nun işlemcisi Snapdragon'da yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisine denk diyebiliriz. Note on birin işlemcisi ise Snapdragon yedi yüz elli G civarında bir performans veriyor ve oyunlarda da iki cihazımızda altmış F P S desteğinin de olacağını söyleyeyim. Bunun dışında hem Note on bir Pro hem de Note on bir altı ve sekiz gigabaytlık iki farklı RAM seçeneğiyle ve depolama alanı olarak da yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık iki farklı versiyonla geliyor. Şimdi buradan kamera kısmına geçersek Note on bir Pro'da yüz sekiz megapiksel değerinde f bir nokta seksen dokuz diyaframla gelen altı element Lense sahip olan Samsung'un ISOCELL H M iki sensörünü görüyoruz. İkinci kameramıza bakarsak sekiz megapiksellik f iki nokta iki ultra geniş açı ve son olarak üçüncü kameramızda iki megapiksellik makro çekim kamerası. Redmi Note on bir tarafına bakarsak arka tarafta ikili kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramızda elli megapiksel f bir nokta sekiz diyaframla gelen H D R ve portre modu destekli bir kamera kullanılmış. İkinci kameramızda ise Sony üretimi sekiz megapiksellik yine f iki nokta iki diyaframlı ultra geniş açı lensini görüyoruz. Ön tarafta ise iki cihazımızda da on altı megapiksel Full H D otuz kare videolar çekebilen güzel bir kamerayı görürken arka kameramızla ise Note on bir Pro'da dört K otuz F P S'te, Note on bir'de ise maksimum Full H D altmış F P S'te çekimler yapabiliyoruz. Yazılım kısmında da iki cihazımızda Android on bir ve M I U I on iki nokta beş arayüzüyle geliyor. Hoparlör konusunda ise iki cihazımız stereo hoparlör sistemine sahip ama Note on bir Pro'nun Dolby Atmos destekli J B L mimarili hoparlör sistemi Redmi Note on bire göre çok daha başarılı olduğunu da söyleyeyim. Şimdi batarya tarafına geçersek Redmi Note on bir Pro'da beş bin yüz altmış miliamper, Redmi Note on bir'de ise beş bin miliamperlik bir batarya önümüze sunulmuş. Note on bir Pro'da altmış yedi watt, Note on bir'de ise otuz üç wattlık hızlı şarj desteğini görüyoruz ve kutu içeriğimizden de bu hızlı şarj destekli adaptörlerimiz çıkıyor. Batarya performansı olarak da Note on bir Pro Redmi Note on birin bir adım önünde. Çünkü burada ekranımız AMOLED olduğundan dolayı özellikle karanlık modda kullandığımızda da bu batarya on saatlik ekran sürelerini bize rahatlıkla verebilecek. Tabii ki bu cihazların detaylı testlerini de ülkemize geldiğinde yapacağız. Telefonlarımızın kablosuz bağlantılarına bakarsak beş G desteğini iki cihazımızda da görürken Wi-Fi altı Bluetooth beş nokta ikiyi Note on bir Pro'da, Note on bir'de ise Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir desteğini görüyoruz. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da iki cihazımız I P elli üç korumasıyla geliyor. Güvenlik çözümü olarak da güç tuşunda parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliğimizin de iki cihazda bulunduğunu söyleyeyim. Şimdi fiyatlara değinirsek Note on bir Pro'nun en düşük fiyatı iki yüz elli dolar, yani şu anki dolar kuruyla altı bin yedi yüz T L bandında bir fiyatı olacak ve Note on birin fiyatı ise dolar bu seviyede kalırsa beş bin dört yüz bandında olacak. Son bir değerlendirme yaparsam Note on bir Pro ile Note on bir arasındaki fiyat farkı çok fazla olmadığı için bence genel toplamda sunduklarıyla Note on bir Pro hem daha uzun ömürlü hem de daha dolu bir pakete sahip ve bu cihazlar ülkemize geldiğinde de hem detaylı incelemeleri hem de birbirleriyle daha detaylı karşılaştırmaları da gelmiş olacak. O videoları da kaçırmamak için alt taraftan kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.